Bu turistik yerlerin isimlerinin hepsini biliyorsan sen çok kültürlü olmalısın. Hadi kolay seviyeden başlayalım. Eyfel Kulesi. İkincisi. Özgürlük Heykeli. Eğer gezmeyi seviyorsan bu videoyu beğen. Pisa Kulesi. Orta seviye. Kolezyum. Sence bu ne? Big Ben. Hangi turistik yer senin favorin? Yorumlarda yaz. Taç Mahal. Zor seviye. Mısır piramitleri. Bu videoyu gezmeyi çok seven bir arkadaşınla paylaş. Sagrada Familia. Eğer ki sonuncuyu da doğru bilirsen abone olmayı unutma. Petra Antik Kenti. Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlarda yaz.